Ulan benim gibi üst klas oyuncular takımsız kaldı ya. Böyle bir şey var mı abi? Böyle bir şey var mı ya?
Alo Hakan, aktarmayı. Kardeşim ne takım siz ne anlatıyorsun sen? Hayırdır?
Abi sorma ya. İşsiz kaldık. Üst klas bir futbolcuyum.
Pandemi.
Ama takım bulamıyorum şu anda.
He.
Kimseden teklif alamıyorum. Yani istesem şuradan sana da kanıtlayayım. Topu direğe vurabilirim yani.
Buradan direğe mi vurursun?
Evet.
Al vur.
Vurursam ne olacak?
Vur, yarın istediğin kulüpte sana. Ahmet Altan'ı tanıyorum. Kimdi o menajer?
Ahmet Bulut.
Ahmet Bulut'u tanıyorum ben. Vur, vur, vur abi.
Gerçekten mi abi?
Vur.
E tamam abi.
Vur.
Abi. Allah'ım. Allah'ım sen çok büyüksün ya Rabbim. Sen dualarımı kabul et.
Helal olsun abi.
Abi hangi takım?
Ben şimdi Ahmet Altan'la konuşacağım. Onu ayarlayacağız.
Hangi takım abi?
Ayarlayacağız onu. Hangi istiyorsan.
İpucu ver be abi. Fenerbahçe.
İçinde sarı var. Ben sana bir şey söyleyeyim. Lacivert de var.
Abi Fenerbahçe.
Ankara Gücü hayırlı olsun kardeşim.